Alın size bir skandal daha. Reklamı haber yapmışlar. Ya resmen marka değerim yerle bir oldu.
Hayırdır Safo?
Ali. Oğlum oku bakayım şunu.
Ali.
Tamam, okuyorum. Reklam filminde şok detay. Güreşker'in pastanesinin reklam çekimlerinde onlarca pasta tüketilirken dışarıdan izleyen garibanlara bir dilim bile verilmedi. Bu görüntü reklamın kendisine de yansıdı.
Bu ne ya? Resmen yalan haber yapmışlar.
Safocuğum boş ver. Reklamın iyisi kötüsü olmaz. Belki insanların dikkatini çeker.
Olur mu öyle şey? Parası olmayan insanları eziyormuşuz gibi olmuş. Bu mesele hemen düzeltilecek.
Vallahi gerçekten gidip dükkanı açacak halim yok yani. Moralmanlarım çok bozuk. Hasibe, kız sen benim yerime dükkanı açsana.
Ne? Safo dükkanı Hasibe'ye mi bırakacaksın? Ya o müşteriyle nasıl konuşulacağını bilmez ki.
Aa, niye bilmesin ya? Allah Allah, alt tarafı iki üç tane pasta satacak.
Öyle boş boş konuşuyor. Ya ne olmuş ki ne? Hem giderim, aa bak bu fotoğraftaki benim. Aa ben bu pastanede çalışıyorum derim gelen gidene. Pozitifli bir şey olur Safiye.
Kız çok sağ ol ya. Vallahi cansın can.
Birgül. Ana.
O nereye Birgül?
Şey, e, İsmet'le Pembe'ye götürüyorum Fazıl Bey. E, götürmeyeyim mi?
Götür kızım, götür. Götür. Götür bakalım.
Fazıl Bey, üzme kendini. Ha? Onlar da öğrenecekler. Onlar da cahilliklerinin farkına varacak. Er geç.
İnşallah Refika. İnşallah.
Acıktım vallahi ya. Ne öreceydim ben? Pastayla mı doyuracaktım karnımı? Vallahi kıvamı şahane. Haydi bakalım. Ha. Şimdi ben bunları bir güzel kızartırım şurada. Oh mis vallahi mis. Vallahi mis gibi koktu ha. Oh. Oldu bunlar ya. Yeter. Haydi bakalım. Oy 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 oy. Vallahi billahi. Şahane şahane şahane.
Merhaba.
Aa buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Ne arzu edersiniz? Çok güzel pasta çeşitlerimiz var. Aa bak, taramizimiz var. Ee, şundan var, şu kenar beyaz olan e, grayberi mi ne zıkkımsa onu.
Vallahi ben köfte yemeye geldim. Kokusu dışarıya kadar geliyor. Köfte yapıyorsunuz değil mi?
Ee, köfte yapıyoruz. Ne yapayım? Hazır edeyim mi?
Yarım alayım.
Yarım. Tamam. Hemen, hemen efendim. Buyurun. On lira. Ee, meşrubat vereyim, içersin.
Yok sağ olun.
Çok teşekkür ederim.
Kolay gelsin.
Sağ olun. İyi günler. Anam, anam. Efendim buyurun, hoş geldiniz. Çok güzel pasta çeşitlerimiz var. Ee, tiramisu var.
Biz köfte yemeye gelmiştik.
Köfte mi yiyeceksiniz? Tabii, köftemiz de var. Buyurun efendim, buyurun oturun. Buyurun ben ikram edeceğim. Anam. Hasibe vallahi çok kısmetli kadınsın kız sen. Vallahi ya nasıl uğurlu. Şimdi tanesi on liradan yirmi kişiye satsam iki yüz lira eder. Büyük para. Allah! Ha, şunların imanını hazır edeyim de gideyim bir kilo daha kıyma alayım o zaman.